Türkiye'de hala bak girilemeyen mahalleler var değil mi? Çatılamayan tipler var Türkiye'de. Ne oluyorsun lan dediğin zaman çekip seni vuruyor ve başına hiçbir şey gelmiyor. Böyle şeyler var. Nasıl engellenir? Bir, bireysel silahlanmayla çözülür. Şunu görüyoruz. Herkes bireysel silahlanıyorsa, yasal bir şekilde bu arada, orada nezaket hakim oluyor. Herkes karşısındakinin de silahlı olduğunu ve kendisine bir zarar verebileceğini, bir bedel ödetebileceğini düşünürse öyle olmuyor işler. Silah, güç birilerine has olduğu zaman, sıranın dışına çıkmaya cesaret edebilmiş, kaybedecek hiçbir şey olmayan insanların elinde bulundurulduğu zaman tehlikeli ve milletin kafasına göre birbirini vurduğu bir sisteme dönüşüyor. Herkes silahlıysa, bakın silah, ateşli silahlar güç eşitleyici silahlardır. 8 yaşındaki bir kız çocuğuyla beni eşitler. Çünkü tetiği o da çekebilir, ben de çekebilirim. Böyle olduğu zaman herkes çok nazik davranmak zorunda kalıyor. Sonra hukuk sisteminin buna göre yeniden yapılandırılması lazım. Yani mesela evime biri girdi. Bunu öldürebilmeliyim kardeşim. Bir tehdit var üzerinde. Kaçmak zorunda değilim. O kaçsın.